Birinci soruda düzgün altıgen içindeki karede B noktasının ordinatı kök 3 eksi 2'ymiş. Yani şurası kök 3 eksi 2. Altıgenin kenarlarına 2K verecek olursak bu açı 60 derecedir altıgende. Burası 30 bulunur. 30'un karşısı K'dır. Burası K kök 3'tür. Buralarda K K'dır. Karenin bir kenarı 2K oldu. O zaman şu uzunluk 2K eksi K kök 3 bulundu. Bu da kök 3 eksi 2'nin mutlak değerine eşittir. Yani 2 eksi kök 3 eşittir. K parantezini alacak olursak 2 eksi kök 3 eşittir 2 eksi kök 3'ten. K buradan 1 bulunur. K 1 ise bu uzunluk da 1'dir. Düzgün altıgenin bir kenarı da 2 bulundu. Burası 60 dereceydi. Burası 30 dereceydi. 30'un karşısı burası da 1'dir. A noktasının apsisi de eksi 2 bulunur. A şıkkı. İkinci soruda analitik düzlemde kareler verilmiş. P noktasının apsisi soruluyor. Şurası 3 birimdir. Burası 2 birimdir. Kareden burada 1 birimdir. Benzerlikten nokta 90 çizgi. Burası 90. Burası nokta. Burası 90. Burası çizgi. Bu uzunluğa da K diyecek olursak noktanın baktığı K'nın noktanın baktığı 2'ye oranı çizginin baktığı 1'in de çizginin baktığı 3'e oranı eşittir. İçler dışlar çarpımından 3K eşittir 2. K da buradan 2 bölü 3 bulunur. Bursa. Üçüncü soruda A noktasından eksenlere dikler indiriyorum. Açıları yerleştirecek olursak nokta 90 burası çizgi, burası nokta, burası çizgi, burası da nokta. Bu üçgenler birbirine eş olur. Bu uzunluklar da eşittir ve alanlar da eşittir. Bu alana B diyecek olursak bizden A artı B isteniyordu. A artı B alanı da bu karenin alanıdır. A noktasının koordinatları da 2'ye 2'ymiş. O zaman burası 2, burası da 2'dir. A artı B alanı da 2 çarpı 2'den 4 bulunur. Adana. Dördüncü soruda A, B, P noktalarını dik koordinat sistemine yerleştirecek olursak AP eksi BP farkının en büyük olması için P noktasının A ve B ile doğrusal olup x ekseni üzerinde olması gerekir. Yani burada bir yerde olması gerekiyor. Bu uzunluk x birim. Burası 1 birim. Burası da 4 kaldı.
Y 3, burada Y 5. Temel benzerlikten x artı 1'in tamamına oranı 3'ün 5'e oranına eşittir. Buradan x artı 1 bölü x artı 5 eşittir 3 bölü 5. İçler dışa çarpım yapacak olursak 5x artı 5 eşittir 3x artı 15. 3x'i bu tarafa attım 2x, 5'i öbür tarafa attım 10, x de buradan 5 bulunur. P noktasının koordinatları da eksi 5'e 0 bulunur. C şıkkı. 5. soruda P noktası y ekseni üzerindeymiş. Dik koordinat sistemini yerleştirecek olursak A noktasının koordinatları da eksi kök 3'e 3'müş. A'dan aşağı dik indirecek olursak burası kök 3 birim. Burası 3 birim. Pisagor'dan burası 2 kök 3 birim bulunur. Bu üçgende 30 60 90 üçgeni çıkar. Bir daire diliminin alanını bulacak olursak alfa bölü 360 çarpı pi çarpı 2 kök 3'ün karesinden bu pi'ye eşitmiş. Buradan işlemleri yapacak olursak pi'ler gider. Alfa bölü 360 çarpı 12 eşittir 1'den alfa 30 derece bulunur. Bu dilimler 30 derecelik dilimlermiş. O zaman burası 90 derece bulunur. Dairemiz çeyrek dairedir. A'dan da aşağı dik indirecek olursak o zaman burası 30 derece bulunur. Yarıçap 2 kök 3. 30'un karşısı kök 3. Kök 3 katı da burası 3 bulunur. Bizden A ve B noktalar arasındaki uzaklık isteniyor. Yani bu uzaklık isteniyor. Bu nokta B noktası. 45 45 90 üçgeni oluşur. 2 kök 3'ün kök 2 katından AB uzunluğu 2 kök 6 bulunur. Bursa.